Arkadaşlar ben böyle ipleri aldım. Hırkayı örmek için. Başlayacağım arkadaşlar hırkayı örmeye. Size de örülüşünü göstereceğim, nasıl örüldüğünü. Ben böyle arkadaşlar kartopunun zambak aldım, lake aldım. Bu, bu da lake arkadaşlar. Bu Gonca markası. Bakın böyle kırmızı, turuncu, mavi. Bu da zambak arkadaşlar. Bu da Gonca markası arkadaşlar. Kartopunun yine. Bu, bu da Gonca arkadaşlar. Ben böyle yeşili de bu renk aldım arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar burada iplerim var. on beş tane ipim var. Ama size hırka bittikten sonra göstereceğim kaç tane, tam olarak söyleyeceğim sayısını, kaç adet gittiğini. Şimdi arkadaşlar hırkanın yapımını göstereceğim sizlere. Ben böyle hırkanın arkasını ördüm. Şimdi göstereyim. Bu yeşil olanı bir ters bir düz ördük arkadaşlar. Böyle yakından göstereyim. Sarı olan pirinç örneği arkadaşlar. Bu turuncu rengimiz. Turuncuyu da bir sıra ters bir sıra düz ördük arkadaşlar. Bu kırmızı, sade kırmızı. Bunu sadece düz örüyoruz arkadaşlar. Bu da iki renkli ipimiz. Bunu da düz olarak örüyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle ben bir, iki, üç, dört, beş, altı parça ördüm. Altının lastiğini de doksan altı ilmek başladım. beş sıra ördüm arkadaşlar. beş sıra sonra bu parçaları koydum. Parçaları da on altı genişliği on altı ilmek, boyu yirmi ilmek yaptım arkadaşlar. Ben böyle göstereyim arkadan size. Ben bütün olarak ördüm arkadaşlar. Böyle hırkayı parça parça örmedim. Böyle. Şimdi arkadaşlar bu da önü. Önünü de böyle yaptım arkadaşlar. Aynı şekilde. Önünü de şöyle göstereyim size. Bu da önü arkadaşlar. Önünü de önünü de kırk sekiz ilmek başladım arkadaşlar. kırk sekiz ilmek. Burayı da arkadaşlar beş ilmek yaptım. Bunu da bütün yaptım. Mavi yerine. Aynı şekilde bunda yeşil bir ters bir düz, kırmızı düz, turuncuyu da bir ters bir düz olarak yaptık arkadaşlar. Böyle. Bunu da yine böyle bütün ördüm arkadaşlar. Böyle bu kol kısmını da burasını oyuntulu yaptım arkadaşlar. Buradan dört sıra ördüm. dört sıradan sonra hem sağa giderken hem sola giderken birer tane ilmek keserek böyle yaptım. Son sırayı da iki ilmek yaptım. Burada da arkadaşlar yaka oyuntusu vermek için burada da kestim arkadaşlar. Kes on altıncı ilmekten sonra on altı sıra yeşil on altı sıra ördükten sonra on yedinci sırada bir tane hem gidişte hem gelişte kestim arkadaşlar, böyle oval olsun diye. Aynı şekilde bu da öbür taraf arkadaşlar.
Bunu da göstereyim böyle. Bu da öbür taraf arkadaşlar. Ben şöyle düğme yeri bıraktım ama siz de isterseniz bırakmayabilirsiniz de. Aynı şekilde bunu da arkadaşlar kırk sekiz ilmek başladım. Bunu da aynı böyle bütün yaptım. Burası aynı beş ilmek. Burayı haroşa ördüm arkadaşlar. Böyle. Aynı şekilde burayı da böyle arkadaşlar dört sıra ördüm. beşinci sıradan sonra birer ilmek keserek buraya kadar geldim. Böyle iki sırayı düz ördüm. Aynı şekilde burayı da on altıncı sıraya geldikten sonra bir sıra keserek böyle hafif oyuntu verdim arkadaşlar. Şimdi kollarını göstereceğim. Bu kolun biri arkadaşlar böyle. Bunda kırk iki ilmek başladım arkadaşlar. Bunu on beşer tane yaptım genişliğini. Boyunu yine yirmi yaptım arkadaşlar. Böyle üç tane üç sıra böyle üç sırada böyle ördüm arkadaşlar. Bu da diğer kolu. Bu da diğer kolu arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde kırk beş ilmek başladım. on beşer tane genişliği, yirmi sıra uzunluğu olarak yaptım arkadaşlar. Böyle yakayı da yaptım arkadaşlar. Bakın buradan yapmış olduğumuz ilmeklerden yüz tane ilmek çıkarttım. Ayrı örmedim ben bunu da, bütün ördüm. yüz ilmek aldım. İsterseniz siz ayrı yüz ilmekle başlayıp bir ters bir düz lastik modeli bu da arkadaşlar böyle. Bakın. Bir ters bir düz lastik modeli ördüm bunda. yüz ilmekle başladım arkadaşlar. yirmi bir sıra ördüm. yirmi ikinci sırada kestim. İsterseniz siz daha fazla veya daha az örebilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Bakın lastik modeli ördüm böyle. yirmi bir sıra ördüm. yirmi ikinci sırada kestim. Siz isterseniz daha fazla örebilirsiniz. Hırkamızın bitmişi böyle arkadaşlar. Böyle. Arka taraftan da arkadaşlar bitmişi. Bitmiş şekli bu şekilde arkadaşlar, böyle bitirdim. Yapmak isteyen olursa arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar bu sayfayla aynı sayfada olan Instagram sayfam da var. Sevde'nin El İşi Dünyası diye, bu profille aynı profilde. Orayı da takip ederseniz memnun olurum. Ka- arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bundan bir tane daha sipariş aldım. Onda size daha açıklamalı yapacağım, anlatacağım. Takipte kalın. Mesela lastiğini yapılışını, böyle bir ters bir düzü, düz yapılışı, haroşe falan hepsini tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.